Hazırlanın. Tılsımlı bir yolculuğa daha çıkıyoruz. 1990 yılında bir yerli köpeğiyle birlikte peşine düştüğü avın arkasından ilerlerken Vietnam'ın karanlık ormanlarında kayboldu. Çiftçi bu ormanı çok iyi biliyordu. Kaybolması imkansızdı. Hangi yöne dönse ilk defa gördüğü ağaçlar ve dağlar karşısına çıkıyordu. Birkaç hafta sonra kabile üyeleri kaybolan arkadaşlarını bulmak için aramaya çıktıklarında ilk defa karşılaşacakları bu oyuğun önünde kayıp arkadaşlarının ve köpeğinin cesedini buldular. Yerlilerin anlattığına göre mağaradan gelen sesler nedeniyle korkudan içeri dahi girememişlerdi. Yetkililer de yaptıkları araştırmada bölgenin hükümet tarafından bilindiğini fakat böyle bir mağaranın olmaması gerektiğini söylediler. Mağaranın koordinatlarının olduğu nokta daha önce birçok araştırmacının yolunun düştüğü bir noktaydı. Kimsenin de böyle bir mağara hakkında bilgisi yoktu. Fakat gizem yeni başlıyor. İçeri girdiklerinde karşılaşacakları şeyler hiçbir insanın aklına gelebilecek gibisinden değildi. Yetkililer bir süre ilerlediklerinde yeni bir dünya ile karşılaştılar. Öyle ki içeride uçsuz bucaksız yağmur ormanları, devasa plajlar, hiç karşılaşmadıkları hayvanlar ve anlaşılamayan garip sesler vardı. Daha da ilginci devasa insan ayak izleri mağaranın derin yerlerine doğru ilerliyor ve iç kısımlardan garip sesler geliyordu. Daha derin bir araştırma yapmak için profesyonel bir ekip hazırlandı. Mağaranın içini araştırmakla görevli bu adamlar tam 20 gün sonra bir kişi eksik olarak döndüler. Söyledikleri ise tüyler ürpertici. İçeride bir dünya var ve burada karşılaştıklarımızı kimse görmemeli. Ekip haftalarca yol almış ama mağaranın sonuna ulaşamamıştı bile. Bu sözlerin ardından Vietnam hükümeti mağaraya girişlerin süresiz olarak yasaklandığını açıkladı. Hatta öyle ki yasağı delip mağara çevresine yaklaşan her kim olursa olsun vurulması emri verildi. Tam 10 yıl boyunca bu yeraltı gezegeni bütün dünyadan gizlemeyi başardılar. Fakat mağarayı bulan yerlilerin köyüne turist olarak gelen bir Amerikalı dağcı orada devasa ayak izlerinin, sürekli duyulan insan seslerinin ne olduğunu araştırmak için ülkesine dönerek çalıştığı üniversite aracılığıyla Vietnam hükümetinden araştırma izni alınmasını istedi. Vietnam hükümeti 2 yıl sonra bu izni verdi. Amerikalılar mağaranın sonuna kadar gitmeye kararlı olarak Vietnam'a geldiler. Mağaraya giren araştırmacılardan birinin günlüğe yazdığını aynen okuyorum.
Yerlilerin anlattığı hikayelerin efsane olabileceğini düşünüyordum. Fakat içeriye girdiğimiz anda her şeyin gerçekliğinin farkına vardım. Arkadaşlarım ve ben ilerleyip ilerlememek konusunda şüpheye düştük. Bir insan sesi sürekli kulağımızda yankılanıyordu. Fakat böylesine sesler birçok mağarada karşılaştığımız bir durum olduğu için birbirimizi telkin ederek ilerlemeye başladık. İçeride uçsuz bucaksız ormanlar vardı. Bu nasıl olabilir? Küçücük bir delikten içeri girdiğimizde yeni bir dünya nasıl karşımıza çıkabilir? Devasa ağaçlar, daha önce kayda alınmamış hayvan türleri, nehirler, büyük göller çevresine kurulmuş inanılmaz kumsallar. Yükseklik neredeyse 200 metre. 6 kilometre kadar içeriye ilerlememiz bir haftamızı aldı. Bahsedilen devasa ayak izleri de burada başlıyor. Grubumuzun önderi Mary, toplamda 12 adet farklı ize rastladığımızı hesapladı. 12 farklı ayak. Her biri normal bir insanınkinden ortalama 2 kat daha büyük. Bir arkadaşımız böyle bir yerde bu ayak izlerinin ancak bilinmeyen bir insan türüne ait olabileceğini söylüyor. Acaba gerçekten yer altında yaşayan insanlar mı var?
Mağaraya gelen araştırmacılardan birinin günlüğe yazdıklarını okuyorum.
Bilmiyorum. Bazen de devasa uçurumlarla karşılaşıyoruz. Zifiri karanlıkta bu uçurumları fark etmek ve aşmak zor olsa da en kötü şey durmak bilmeyen o sesi dinleyerek uyumaya çalışmak. Birkaç gün içinde ses kayıtlarını da alıp geri dönüş yolculuğuna başlamayı düşünüyoruz. Çünkü piller ve erzağımız bitmek üzere. Kevin Bros. Ekip 21 günlük yolculuklarını tamamlayıp döndüklerinde henüz mağaranın sonuna ulaşamamışlardı. Fakat ellerindeki bütün belgelere Vietnam ve Amerikan hükümeti tarafından el konuldu ve basın açıklamaları yapmaları kesinlikle yasaklandı. Garip. Normalde benzer keşifler yapıldığında ilk önce medyaya haber verilirdi. Tabii mağara ile ilgili anlatılan hikayeler nedeniyle bu dönemlerde birçok iddia da ortaya çıktı. Bu iddialardan biri devasa insan ayak izlerinin bulunması ve nereye uzandığı bilinmeyen bu sonu olmayan mağaranın ilerleyen bölgelerinin Kur'an'da da anlatılan Yecüc ve Mecüc kavimlerinin yaşadığı yer olduğuyla ilgili. Bilindiği gibi Yecüc ve Mecüc kavimleri Kur'an-ı Kerim'de yer altında, dağların kapattığı bir yerde yaşadıkları ve bir gün kurtularak dışarı çıkacakları anlatılıyor. Gerçekten de içeri giren ekiplerin anlattıklarıyla büyük benzerlikleri olan bir tarif ve devasa ayak izlerinin de bulunması daha şaşırtıcı. Başka bir iddia da yer altında ayrı bir hayat olduğu, bu sonsuz mağaranın da yer altındaki bu dünyaya açılan kapılardan biri olduğu iddiasıydı. Şimdi size mağaradaki gizemli sesle ilgili çok şaşıracağınız bir bilgi vereceğim ve birçoğunuza tanıdık geleceğine eminim. Yapılan incelemeden 3 yıl sonra basına verilen ses kayıtları.
Au secours! Il n'y a que moi qui survis. Mon mari et mes six enfants sont morts. C'est une appel d'urgence. J'attends que vous me rejoigniez. Je ne sais pas comment ça m'est arrivé ici. La dernière chose dont je me souviens, c'est qu'on a atterri avec l'avion, puis installé à l'hôtel. Au secours, c'est une appel d'urgence.
Ses sürekli tekrarlanıyor. Lost dizisini izleyenler bilir ki uçak kazası sonucunda adada mahsur kalan bir grup insan Fransızca bir sinyal alır. Sinyal 16 yıldır dönmektedir. Ve bir kadın "İmdat, herkes öldü, sadece ben hayatta kaldım. Bu bir yardım çağrısıdır" diyerek Fransızca dilde yardım istemektedir. Benzerliğin farkında mısınız? Fransız kadına ya da yanında ölen diğer kişilerin bedenlerine hala ulaşılamadı. Fakat sesler dönmeye devam ediyor. Mağaranın başlangıcında bir uğultu olarak kulağa gelen ses birkaç kilometre içeri girdikten sonra insan konuşması olarak ayırt edilebiliyor. Bugün ise durum daha da garip. Hala mağaranın sonuna ulaşılamadı. Nereye kadar gittiği bilinmiyor. Fakat 9 kilometresine uzmanlar tarafından ilerlenebildi. Bu haliyle bile dünyanın en büyük mağarası. Hang Son Doong adı verilen mağara ziyaretçilere açık. Fakat belli bir yere kadar. Profesyonel gruplara bile 2 kilometreden fazla içeriye giriş yasak. Yani seslerin netleştiği ve ayak izlerinin başladığı yerlere gitmek yasak. Sadece hükümet tarafından özel izin verilmiş bazı gruplar daha ileri gidebiliyor. Yılın belli günlerinde ise yaz mevsimi bile olsa neden belirtmeksizin mağaraya yaklaşmak dahi yasaklanıyor. Her yıl ortalama 5 ya da 6 gün hiçbir neden belirtmeden mağaraya 300 metreden fazla yaklaşma yasağı getiriliyor. Bu durum içerideki ekosistemin korunması gibi nedenlerle açıklanabilir. Evet, ancak olay biraz farklı. Çünkü bu dönemlerde Vietnam ve Amerikalı asker ve yetkililer tarafından mağara çevresi kuşatılıyor. Hem de keskin nişancılar ve özel harekat timleri tarafından. İçeride ne oluyor, ne dönüyor bilmiyoruz. Fakat 1995 yılında mağaraya giren araştırmacılardan birinin söylediği sözler bazı şeyleri açıklar gibi. Hang Son Doong mağarasına girmek bütün insanlık için büyük tehlike. Yerinizde olsaydım bırakın orada gezmeyi, bulunduğu ormana dahi adım atmazdım.